Merhaba arkadaşlar, kanalıma videoma hoş geldiniz. Ben Burak Kılınç. Bugün sizlerle bir videoyla karşınızdayım. Arkadaşlar bugün sizlerle bir sihirbazlık yapacağız. Sihirbazlığımız çok güzel ve eğlenceli. Siz de arkadaşlarınızı bu şekilde e, şaşırtabilirsiniz arkadaşlar. Şu anda elimde sihirbazlık yapacağım malzeme duruyor. Hamza da ona bakıyor tabii ki. Videomuza geçmeden önce arkadaşlar kanalıma abone değilseniz abone olmayı, video beğenmeyi ve bildirim açmayı unutmayın arkadaşlar. Bildirim açarak en üstteki tüm seçeneğine tıklayın arkadaşlar. Bu şekilde tüm bildirimleri görebilirsiniz. Ve videolardan ilk siz haberdar olabilirsiniz. Yorum yazmayı da unutmayın. Yorumların hepsine kalp bırakıyorum. Şimdi videoya geçelim. Yanımda yine Hamza var. Nasılsın Hamza?
İyiyim. Ee, bakın arkadaşlar. Bu yeşil yok oldu.
Gösterme. Şimdi birazdan göstereceğiz. Bekle.
Onu diyecektim ben de.
He, ama birazdan. Tamam mı?
Söyle hadi. Arkadaşlar bir yaştan sihirbazımızı göstereceğiz.
Evet, çok güzel bir sihirbazlık. Hamza da çok merak ediyor yani. Hiç göstermedim. Şimdi o zaman sihirbazlığa geçelim. Dur, tutamıyorum. Allah, tutamıyorum. Evet arkadaşlar, tutamıyorum. Tamam, tutabiliyorum. Arkadaşlar gördüğünüz gibi elinde bir telefon var. Ve üstünde on T L yazısı var.
on T L para harcıyoruz.
Şimdi ben bunu çekeceğim. Elime on T L gelecek. Hamza birazcık daha çık. Arkadaşlar görsün. Hop. Çok iyiydi değil mi? Şimdi bakın arkadaşlar, altta tekrar aynı pozisyonu yapıyorum. Hop. Ya çok iyi. Bak. Arkadaşlarınızı bu şekilde şaşırtabilirsiniz. Bak on T L'm oldu. Öyle göstereyim. Bak on T L'm oldu. Nasıl yaptım ama diye böyle şaşırtabilirsiniz. Şimdi ben bunu nasıl yaptım? Öncelikle bunu kapanmaz. Öncelikle bir para alıyorsunuz. beş lira, on lira, yirmi lira artık size kalmış. Ben on lira aldım. on lirayı öncelikle ters bir şekilde şöyle katlıyoruz. Şöyle tutuyoruz. Hop böyle katlıyorum. Sonrasında arkadaşlar böyle tuttuktan sonra şu şekilde çeviriyorum. Böyle katlıyorum. Bu şekilde arkadaşlar burada on yazısı oluyor. Sonra bunu da bu şekilde katlayıp on yazısı önüme kare bir şekilde geliyor. <clears throat> Şimdi on yazısını şöyle koyuyorum arkadaşlar. Yani şurada beton olduğu için ben şu şekilde göstereyim. Burada beton olduğunuzu farz edin. Şurada benim elim beton. Bu şekilde koyuyorum. Sonrasında bir resim çekiyorum. Yani normal bildiğiniz gibi bir resim çekin. İsterseniz böyle yeri çekin. Ne yapıyorsanız yapın. Yani bir resim çekin. Ondan sonra o resmi düzenleyin arkadaşlar. Her yerini sipsiyah yapın. Ondan sonra onu kaydedin. Sonrasında bir de bunu parayla çekin. Parayla güzel bir şekilde beyaz bir boşlukta artık nasıl çekerseniz. Sonra para hariç paranın kenarları, dışı, her yeri siyah olacak şekilde boyayın. İki tane resminiz var. Sonrasında arkadaşlar Benim ekranımda şöyle bir görüntü oluyor. Dur. Şöyle bir görüntü oluyor. Şunu çevirdiğimde boşluk var gördüğünüz gibi. Siyah bir boşluk var. Şimdi ben bu parayı aynı burada yaptığım resimdeki gibi koyuyorum. Nasılmış? on bu şekildeymiş. Ne yapıyorum? Arkasına yerleştiriyorum. Şimdi yerleştirdim. Şimdi orta parmağımız veya işaret parmağımız arkaya gelecek şekilde şöyle göstereyim. Böyle tutuyorum arkadaşlar. Biraz zor oluyor. Sonrasında böyle yaptıktan sonra baş parmağımızla şu şunu tutuyoruz. Şu parayı tutuyoruz. Sonrasında çekiyoruz. Onu da beraber eş zamanlı olarak çekiyoruz. Çok güzel bir deney. Deney diyorum. Sihirbazlık. Hop. Çok güzel ya. Siz de arkadaşlar bu şekilde arkadaşlarınızı şaşırtabilirsiniz.
Ben de öğrendim.
Gerçekten güzel bir deney. Gel şuraya otur.
Ben de öğrendim.
Sen mi öğrendin? Tamam, güzel miymiş? Arkadaşlar videomuz bitti. Videomuza like atmayı, kanalımıza abone değilseniz abone olmayı ve bildirim açmayı unutmayın. O zaman sağlıcakla kalın. Hoşça kalın.
Hoşçakalın. Bye bye.
Bye bye.
Bye.